Dostlarım selamünaleyküm. İkinci sanayiye geldik. Yine Alperen Bey'in arabası bozuldu. Ne getirdin bize?
Akü getirdim. Alperen!
Farcı Baran orada bozuluyor bu araba neden?
Gel lan buraya.
Aa çok ayıp. Nedense hep burada bozuluyor bu araba. Ama hafta oğlum geçen biz hamama gittik.
Senin yüzünden abdest almıyorsun.
Komple şirket gittik yani bir de.
Ekip olarak.
Ekip olarak.
Dostlar ge- geçen nereye gittiğimiz, ne yaptığımız belli.
Hayır orayı karıştırma.
Ne aldık? Varsa. Helal. Aslan parçası. Yapalım be. Oğlum aküm bozuk. Başka niye bozuk bu arabanın? Farcı Baran'da olduğumuza göre farın bozuk. <laughs> Sana gelmiş.
Adam geçen gün beni arıyor, diyor ki abi senin yapacağın işi diyor böyle mi olur diyor.
Neden?
Neden? Ampulü patlamış beyefendinin.
Neden?
Ya iki beş belki üç.
Ne kadar sıkışmış? İki mi beş mi amına koyayım?
İşte bakacağız, o anki psikolojiye bağlı.
Fark <laughs> Bence sen bakma.
Yani. Kardeşim benim, ben seni çok seviyorum.
Benim öz... Ben video attım. Öz abim farcı benim.
Tamam.
Böyle beni gezdirmiyor, utanmıyor musun sen yazdım. O dedi ki nereden bileyim ben amına koyayım. Söyle değiştirelim diyor.
Yok. Yani yaparız ama Japon'la yaparız bunu. O da belli olur yani. Şu kırık.
Benimki gibi olur işte. Göstersene benimkini.
Ee, şurada bak hangisi var orada.
Bak sağ arka sola bak abi. Okeyse öyle yapılabilir.
Ya Veysel'in elektrikli de bu güzel.
Güzel mi?
Bunun motoru benim motoru aynı biliyorsun değil mi? B kırk yedi var.
Yok ya.
Evet aynı motor.
Allah.
Çok güzel bu.
<laughs> Bu altı buçuk milyon amına koyayım. <laughs> O iki milyon. Aynı abi benim motor.
Aynı motor.
Bak arkadaşlar altı buçuk milyon versen de aynı motor.
Biri.
iki milyon versen de aynı motor. Onu söyleyeyim size.
Senin araba şimdi iki milyon mu?
Okan senin arabanın stopuyla.
Bence üç milyon kardeşim.
Benim olduğu için değil mi?
Evet, senin olduğu için üç milyon bu araba.
Amına koyayım araba, araba stopuyla seni satın alır.
Ben ben niye geçeyim? <laughs> Şerefsiz. Arabası bu.
Oğlum kapısı para değilmiş lan. Stopu ne olacak ya buna?
E, ka- evet kaç para de- değiştir Veysel?
He, altmış beş bin lira kapı, doksan bin lira.
altmış beş bin lira.
Kişilikle doksan mı yüz mü ne yazıyorlar kapı değişimine.
doksan bin lira şeyi var arabanın, trameri var.
Boya moya.
doksan bin lira iyi. Peki neden dokuz yüz T L'ymiş gibi bahsediyorsun? Az para mı amına koyayım?
Ya bir tane far olmuş doksan lira. Kurşun iki buçuk milyon amına koyayım.
<laughs>
Evet abicim hoş geldin.
Az önce kibar şey değil mi? Kibarlaştı.
Tamam.
Amına koyayım lan falan bak. Evet benim Ömer Bey benim.
Bir saniye bekler misin? Geleceğim. Seninle ilgileneceğim.
Benim akümü kim değiştirecek, sen yaparsın.
Ben değiştiririm.
Senin akünü
Oğlum benim de on yıllık akümde hiç böyle bir sıkıntı yoktu.
Hacı abi geçenlerde biz değiştirdik.
Paldır şal.
on iki yıllık akü. Ama şimdi artık servisler iki yıl garanti veriyor.
Oğlum normal. Benim drone'ların pilleri ne kadar garanti biliyor musun? altı ay.
altı ay mı? O ne lan öyle?
Tabii. Oğlum bu ne lan? Abla gibi yukarıda mı kullanıyorsun sen bu koltuğu? Sanki Doblo'ya bindim. Açtık kontağımızı. Bakalım nasıl marşa basıyoruz.
Bak bu bozuk bak. Görüyor musun bak yanmış.
Evet.
Tamam, ne yapacağız şimdi?
Şey yanık bu değişecek.
Yanık.
Okey.
Değişecek evet. Tamam.
Ampul de değişecek.
Ha. Aa, pardon pardon merhabalar efendim.
Ah.
İlk defa beni çekiyor Baran.
Merhaba merhaba.
Ha, ilk defa çekiyor seni.
Hadi bakalım. Ver abi, abiye ver bir tane.
Abilere çağır.
Nereye gidiyoruz?
Mustafa hadi yemek. Ömer hadi yemek.
<laughs> Sese bak.
Bugün arkadaşlarımıza özel küfteciye gidiyoruz. Küfteci.
Göreceğiz bakalım nasıl bir şeymiş. Oo. Afiyet olsun.
Hastayız.
Bir şey sorabilir miyim? Ne içtiniz?
Anlatacağım şimdi.
Biraz sonra reklamlardan sonra.
Birazdan. Niye bir tek bana geldi oğlum?
Bak gel lan.
Geliyor yolda hepsi. Bir tanesi hariç hepsinde var.
Hayır hep ben de tayin yok sadece. Hayır tayin yok sadece.
Aynen.
Bak bir tanesi giy işi, diğerleri normal.
Ne yiyecekmiş?
Bir tanesi tayinsiz.
Ne ne?
O kadar, diğerleri hepsi.
Diğeri tekmil. Diğeri tekmil.
Döşe döşe döşe.
Geçecek beni.
Oğlum.
Tahin yiyen lollipoptur bak. Tahin yiyen lollipop.
Tahin yemeyen lollipoptur.
Oğlum tahin şifadır lan manyak.
Nereden bitsin oğlum?
He, yiyeceksin tahin yiyeceksin. Sabahları bir bak sabahları bir kaşık pekmez yiyeceksin. Hasta olmazsın.
Bitti. Ya.
Diyorlar.
Sanayici diye olmadığı için bilmiyor işte.
Ondan sonra gelecek burada bize saracak.
Tamam düz duvara tırmandırırız onu. Orasına karışmıyoruz arkadaşlar. Yani ondan sonrası garantili değil.
Eyvah eyvah eyvah, gelişe bak.
İşe bak ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Soğuk sikem Fatih.
Aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Fatih.
Köşede üç kişi bıçakladı geldi. <laughs>
Kalkmıyor bireler. Şimdi kalktı da.
Akü kaç paraymış?
Oğlum sekiz bin lira falan.
Oha.
Bak N B T'yi hataya düşürdüm.
Aa, no signal. E tamam.
Demin çocuk daha dedi ona. Aküm zayıftı abi, benim de no signal hatası verdi diye.
Aküden dolayı olabilir. İyi hadi değiştirin. Ne yapıyoruz? Varta akümüzü.
Varta akümüzü çıkardık. Alperen Bey'in Varta aküsü. Yani Alperen Bey bagajınızı bir boşaltır mısınız kardeşimiz?
Hadi bakalım. Sıfır.
Nasıl boşalttın oğlum?
Ana.
Bu boşalmış hali mi?
Oğlum boş hali mi bagajın?
Arka koltuktakilerin hepsi bagajdaydı oğlum.
Ya senin ben...
Arka koltuğa attım rahat çalışın diye.
Ve en ön sahipli arkadaşların bagajında her daim böyle yağ olur.
Hayır, normalde bu yağ yaktı, motor yapmadan önce aldık. Bak ağırlığını hiç kullanmadım. Bunu atarız diye.
Ha, motor yapıldığından beri yağ yakmıyor.
Hayır, motor yapmadan önce aldım tabii canım. Bunu en son bakımda aldık. Bir litre içinde var ya işte, o kadar.
Bir litre yok onda. Daha az.
Evet, azıcık bir şey var işte.
Hadi boşalt bagajını, akümüzü takalım.
Bagajı boşalt. Boşalttık.
Hummalı bir çalışma sonucu bagajı boşalttık.
Bagajı boşalttık.
Abişim ya. Ev firmada yer olmadığı için altta, bizimki tabii ki burada. Dostlarım bunu yapmamızın sebebi takviyeni sökeceğiz. Bu B M W'nin orijinal aküsü, gördüğünüz gibi B M W yazıyor zaten. E biz de Alman malı Varta aldık. En iyisi bu şu anda.
Değil mi? Neler?
Oğlum dört kişi ne yapıyor zamana göre?
Ben ışık tutuyorum.
Akü değiştiriyoruz.
Orijinal B M W aküsü bu arada, on yıllık.
Evet.
Işığı mükemmelmiş birader çünkü flicker yapmıyor benim kamerada. Çok güzel bir şey.
Şaka yapıyoruz.
Bak cam gibi gösteriyor.
Ama biz bu biz bu
Dalgalanma yok.
Satalım sana.
kameraya para verdik oğlum. He?
Aynen.
Öpücük vermedik.
Vallahi ışık hızıyla akümüzü taktılar. <laughs> Far ampullerini değiştireceğiz. Davlumbazdan ulaşabiliyoruz mu?
Abi ilk önce sağ taraftan başlayacağız.
Sonra abi farım su alıyor. Bak, bakın arkadaşlar, buradaki kapağı yok. Burada davlumbazın kapağı yok. Nereye gitti acaba?
Şurada.
Evet.
Kapak olmadığı için su alma ihtimali yüksek.
Evet. Alperen Bey'in ampulü çıktı bakın arkadaşlar. Bak görüyor musun?
Oo, içi geçmiş.
Yanmış bu, gitmiş, selamünaleyküm olmuş.
Esselamu aleyküm.
He, aleyküm selam. Hadi bakalım.
L E D mi takacaksın, aynısını takacaksın?
L E D takacağız.
L E D takacağız. Hadi bakalım.
Tabii. Foton'un bu Ultimate serisi. Orta segment bir şey. Ama çok da güzel yani.
Tamam.
Öyle memnun.
Fiyat performans ürünü.
Çok güzel. Yani
Bu normal D bir S ampulümüz. Standart.
bu da L E D'i Hacı abi.
Oğlum soğutucusu falan var çünkü ısınıyor demek ki.
Evet. Evet.
Oha, fan bile var.
Evet.
Arkadaşlar bayağı fanlı manlı.
Bunlar performans olarak çok iyi ve bunlardan daha uzun süre gidiyor. Ek bir var.
Ekstra bir modülü var mı? Modülü nerede yavrum?
İçinde.
Ha iç, üstünde.
Kendi xenon ampulü bu. Xenon gibi yani.
Bu böyle ekstra herhangi, onu soruyorum.
Aynı. Hiçbir şey istemiyor.
Direkt bunu takacaksın. Bu kadar.
Tabii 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 tabii.
Ha çok güzel lan.
Yani bak bunu nasıl aynı şekilde bu aparatını söktük.
Aynen.
Tamam mı?
Kodlama yaptırmam gerekecek mi?
Taktık.
Hayır.
Hiçbir şekilde kodlama istemiyor bunlar.
Ha. Peki bir sorun var.
Sor.
Bu ne kadar süre gidecek? Yani bozulabilecek mi bu da? Yani bunlar gibi bozulabilen bir şey mi? Yoksa daha uzun ömürlü mü olduk şu an?
Ya şöyle söyleyeyim sana. Bunlar daha uzun ömürlü ama aküyü değiştirdik.
Tamam.
Bundan sonrasında bir sıkıntı yaratmaz.
Ya muayeneden de geçiyor. Ee, ekstra bir şey almıyor.
Her şekilde geçiyor. Karşı tarafın gözünü almıyor.
Tamam.
Xenon mesela düz odaklı gösterir. Bu biraz daha açılı gösteriyor. Kenarlarını, kıyılarını, köşeleri biraz daha görebiliyor bunlarda.
Ya aslında bu daha bizim için kullanıcı dostu bir şey.
Tabii biraz daha performans olarak daha güzel.
Hadi takalım. Alperen bu arada davlumbazın oradaki kapağın yok senin. Düşmüş.
Biliyorum, bilerek çıkardık.
Bilerek çıkarttınız.
Ne zaman çıkardınız?
Frenlere, frenler hava alsın diye.
Far su almıştı.
Oğlum ne alakası?
Alttakini demiyorsunuz mu? Şurada.
Üsttekini diyor.
Üsttekini diyorsun oğlum, alttakini demiyorum. Üst...
Tamam, onu bilerek açtık diskler soğusun diye.
Üst taraftakini.
O üst taraf diyorsun. Farın arkası koyayım şunun.
Bilmiyorum, Baran çıkarmıştır amına.
Şunun arkası. Hayır oğlum.
Oğlum hemen bize kaldı ihale, görüyor musun ya?
Ya vallahi ihale sana kaldı.
Bir şey bak ya.
Nerede bilmiyorum, varsa tak bir tane elinde.
Bakacağım şimdi, burada var mı?
Yok.
Havaları açarlarsa fren diskleri soğur. Diskler büyük ya.
Benim arabada mesela buna gerek yok. Direkt hava kanalı var. Seninkinde de var gerçi.
Var da kapalı olduğu için diske gitmiyor.
Benimki açık.
Tamam, benim kapalıydı. Açtırdım ben onları.
Ha, gözükmüyor ama arkadaşlar yani benim arabada mesela öndeki hava kanalından direkt diske giden açık.
Dur bakayım, hatta kolayda mıydı o?
Bu da aynı şekilde. Tamam mı?
Oğlum çok güzel çıkıyor lan kutudan.
He.
Gerçekten kalite, yani malzeme kalitesi çok iyi duruyor yani.
Çok da güzel ürün yani. Ürün, ürün de çok güzel yani.
Çok merak ediyorum nasıl yanacak.
Çift değiştiriyorsun, diğeri yedek mi? Evet.
Yedek ama yani artık L E D taktıktan sonra D bir S yani, yani ihtiyacı olana verirsin.
Birine veririz amına koyayım. Biri kırılınca veririz.
Peki birader benimki L C olduğu için L E D ama xenon gibi. Benimkindeki ampul ne acaba?
Hacı abi üstünde onların power ledler var. Onlar da çok güzel. Tamam mı?
Ama büyük ihtimalle patlarsa kalındır.
Patlamıyor.
Bu nasıl durumu?
Ee, bu da yani işte gider.
Eee.
Düz camı kaldı mı?
Yok. Ha.
Hadi sök.
Ne yapacağız? Far vereceğiz.
Buyur kardeşim.
Bunu mu?
Bu yine de çalışıyor değil mi? Yedekte tutalım bunu.
Bu yedekte yani yolda belde kaldın. Tamam mı? Bir şey oldu, Allah göstermesin.
Tamam. Hemen anlık müdahale.
Bu senin yolda ha ne yapacağım biliyor musun?
Hani patlamıyordu lan? Hani patlamıyordu? Hani patlamıyordu?
Acaba ne yapacağım biliyor musun?
Heh.
Kendini hiç şey yapmayacaksın, yormayacaksın. Gideceksin hemen alacaksın bagajdan, burayı sökeceksin, takacaksın, geleceksin, ondan sonra bunları değiştireceğiz gene.
Aynen öyle. İdareten yani hiç olmaz.
Yolda çünkü kasap çok.
Çünkü ve ceza yaptırımı da var.
Perişan ediyorlar seni.
Far yanmadığı zaman.
Tabii söndüğü zaman far yanmadı mı cezayı yaptırım var. Yolda trafik polisi durdurdu, ceza yazar.
Yazar.
Ya yiyen var benim arkadaşım.
Ha.
Ama Peugeot üç yüz altısı vardı. Eren diye.
Vallahi ya- yalan yok. Ben de sönmüş farkında değilim. Polis çevirdi. Farın yanmıyor dedi. Abi dedim valla farkında değilim. Normal ceza yazarım ama dedi yazmayacağım. Tamam dedim, ben zaten hemen takarım çünkü farsız araba asla kullanmam. Direkt hemen gidip ertesi gün takmıştım. Hani böyle iyi polislerimiz de var bu arada. Hakikaten farkında değilim yani.
Yani affetmez abi.
Ama kesmek isteyen keser çünkü böyle bir yasa var yani. Bitti.
Evet, bitti bu kadardı.
Alperen'cim bir aç bakayım kontağı, merak ediyorum.
Çalıştır bakalım bir.
Tabii gece performansına da bakmak lazım.
Oo, gece performansı çok.
Bayağı güzel yanıyor. Bu arada Kelvin de fena değil. Çok başarılı ya, ben sevdim. Fiyat performans. Şimdi Baran'a fiyatını soracağız. Kar- kardeşim ne kadar sence ihale?
Var da bakacağız dur amına koyayım.
Mınık.
Bırak lan ipne. Dur.
Barancığım taktım farları, ampulleri taktım. A- far değil o.
Evet, taktık. Ampulleri taktık.
F ona takmıştık ya, boş taktık.
Evet, boştu. Boş taktık.
Boş taktık. Peki sen ne öneriyorsun normal D bir S ampulde?
Benim önerdiğim şu, L E D. Tamam mı?
Tamam.
Neden? Xenon'dan daha güzel kardeşim. altı ay sonra Xenon'da performans düşüyor.
Ha tabii ampul sonuçta yani. Halojen bir şey.
Anladın mı? Alacağım bir şey. Yani veriyor, ışığı veriyor ama ilk patlamada diyor ki o çok güzel. Ama kardeşim altı ay sonra bakıyorsun o performans düşmeye başlıyor.
Ondan sonra gidiyor. L E D'de böyle bir performans kaybımız yok arkadaşlar.
L E D'de performans kaybı yok kardeşim.
Ama ben Ruas'ı müşterinin tekiyim. Geldim abi hayır ben L E D istemiyorum, orijinal istiyorum dediği zaman önereceğim marka söyle bana.
Orijinal isti Osram.
Osram tamam.
Tabii.
Bak cevabı aldık.
Osram abi bu işin şeyi.
De böyle bir L E D'e kavuşması çok
Versin amına.
Yani kendi de mutlu olur.
daha versin.
Bazı müşterilerimiz geliyor, mercekleri yanık çıkıyor. Biz bunları L E D'leri takıyoruz. Adam önünü görmeye devam ediyor kardeşim.
Ha bu arada çok önemli bir soru var. Benim mesela önceki F otuzda xenon olduğu için far camında iz vardı abi.
Hı. Hı. Bunda da var.
Tamam var. L E D, L E D yapar mı?
Devam edecek. L E D de aynı şekilde devam edecek.
Ha, de, bu her türlü olacak.
Isı, ısı devam ediyor çünkü.
Isıdan dolayı yapıyor.
Aynen.
Ama bir süre sonra benimkinde de var.
Bunda da var o. Evet.
Bakın. Arkadaşlarım Alper'in arabanın aküsünü değiştirdik. Far ampullerini değiştirdik. Hallettik. Arabamız bitti. Yine beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın lütfen. İyi seyirler, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.